Hyundai önden su alma problemleriyle uğraşıyoruz arkadaşlar bugün. Bugün baktığımız zaman çamurluğumuzu söktük. Bu cam sileceklerimizi söktüğümüz zaman buradan suyumuzu tutuyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane kaput açma, evet bakın. Kaputun açma telinin bağlantı yerinin en dip noktasından suyu içeri tuttuğumuz zaman buradan da suyu içeri aldığını görüyoruz. Bakın direkt karşıya ıslaklık oradan yukarıdan aşağı iniyor. Evet bakın şurada belli oluyor videoda. Söktük aracımızı arkadaşlar burasını. Kaput açma teli devamlı açıldıkça devamlı açıldıkça ne yapıyor arkadaşlar? Oradaki plastik aksam bozulmuş. Plastik aksam bozulunca da ne yapıyor? Suyu oradan içeri alıyor. Şimdi söktük oraları güzelce. Onun arkasını güzelce izolasyonunu yapacağız. Şurada arkadaşlar. İzolasyonunu yapacağız. Güzelce toplayacağız. Çamurluğu mecburen söktük. Zaten çamurluk değişmiş, bilgimizi araç sahibiyle paylaştık sökeceğimize dair. Bu şekil buraları dağıttık. Buralardan suyumuzu tuttuk. Buralardan almadığını gördük. Tekrardan test ede ede arkadaşlar hani sorunun kaynaklı olan noktanın kaput açma telinin olduğunu gördük. Şimdi birazdan onarımlarımızı yapacağız. Tekrar müşterimize paylaşım sağlayacağız.